İnanmıyorum. Nurella.
Hangimiz düşmedik kara sevdaya, hangimiz sevmedi çılgınlar gibi? Hangimiz bir kuytu köşe başında bir vefasız için yol gözlemedi? Hangimiz düşmedik kara sevdaya, hangimiz sevmedi çılgın?
Evleneceksen Gel, yalnız kalpleri buluşturmak, unutulmaz anlara şahitlik etmek için hazır. Seda Sayan ve Uğur Arslan'la birlikte evlenmeye var mısınız?
Evet efendim, Evleneceksen Gel devam ediyor. Sevgili Nurella Hanım stüdyomuzda efendim, hoş geldiniz.
Evet, e, yıllarımız bizim beraber geçti.
Ay çok teşekkür ediyorum.
Benim güzel arkadaşım. O benim uğurum, ben onun uğruyum. Evet, sen de bizim uğurumuzsun.
Ben de Uğur'um.
<laughs> Evet.
Ben, yani ikinizin de Uğur'uyum, evet.
E, artık güzel haberi verelim. Star T V.
Toplantıdaydım, yukarıda toplantıdaydım.
Evet.
Böyle e, şeyden senin şeyini gördüm. Aa, Seda canlı yayın dedim. Ben bir baskın yapabilir miyim? Hay hay dediler.
Bir de haberi de verelim, güzel haberi. Bundan sonra Star T V ekranlarında Nurella program yapacak.
<laughs> Hayırlısıyla.
Hayırlısıyla inşallah. Evet. Star T V'nin yeni yüzlerinden biri de artık Nur Yerlitaş hanımefendi olacak. Benim güzel arkadaşım, canım arkadaşım. Teşekkür ediyorum. Ayağının uğruyla geldin
Ben teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz Star T V efendim.
Sana bir sürpriz yapayım dedim.
stüdyomuza.
Hem geçmiş doğum gününü kutlayayım ben senin.
Çok iyi yaptın. Ay canım benim.
Canımın içi, sana hediyen evde. Buraya geleceğimi bilseydim seni, seni göreceğimi getirirdim.
Ay ne güzel. Ayrıca bugün şu anda e, üzerimdeki e, kendisinden çaldığım gerdanlık ve kendisinden habersiz yürüttüğüm yüzük ve canlı yayında yakalandım.
Ay. <laughs>
Allah'ın izniyle yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.